Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da gizli hesaplar nasıl bakılır bunu göstereceğim. Bunun hakkında bildiğiniz üzere çok fazla video var ve çoğu yalan video var. Şimdi size kesin bir şekilde nasıl olacağını göstereceğim. Bunun için kanala bir like ve abone bırakıp gidebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar uygulamamızın ismi Blind Stalk. Açıklama kısmına bırakırım büyük ihtimalle, bakarsınız, yoksa da Google kısmına aynısını yazıp indirebilirsiniz. Giriyoruz arkadaşlar uygulamaya. Bu arada şunu söyleyeyim. Kendi hesabınıza girmeyin tabii ki de, uygulamalar zaten çoğunuz biliyordur ama ne olur ne olmaz. Hemen fake bir tane hesap açın, bu çok kolay. Açın bir tane fake hesap. Onunla tüm işlemlerinizi yapan bu uygulama haricinde böyle sitelere gireceksiniz. Genelde ana hesaplarınıza değil de fake hesaplarınıza girin arkadaşlar. İşte fake hesabınıza buraya giriyorsunuz. İşte mesela burada geri takip etmeyenlere bakabiliyorsunuz. Kullanıcı ana hesabınızda kullanıcı adını yazıp geri takip etmediklerinize bakabiliyorsunuz. İşte kaybettiğiniz takipçi, kazandığınız takipçi, gizli profillerde mesela böyle buradan bakıyoruz şimdi. Ben burada birinin ismini yazamam, o yüzden siz aynı bu şekilde buradan da sayfaya gelip buraya geldikten sonra gizli profilleri göster kısmında istediğiniz kullanıcı adını yazarak istediğiniz kişinin profiline böylece bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Fakat bu ücretsiz oluyor. Bazı günler ise paralı oluyor. Bunu takip edin. Ücretsiz olduğuna dikkat edin. O günleri takip ederek bunu rahat, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. Bu videodan devamı gelecek. Herkese iyi günler.